Selamlar. Yüce Rabbimize şükürler olsun. Bugün sağlığımız, sıhhatimiz yerinde. Allah'a şükür. Bugünü de Yüce Allah'ın farzlarını yaparak, Allah'ın izniyle dosdoğru hayatı yaşayarak sürdürmenin huzuru, mutluluğuyla devam ediyoruz. Vicdani olarak mutluyuz. Çok önemli gerçekten. Vicdani olarak bir insanın yaptığı fiiliyatlardan memnun olması. Tabii takdiri Yüce Allah'ındır. Biz elimizden gelen bütün çabayı, bütün hayrı, takvayı göstermeye çalışırız. Takdiri Yüce Allah'a bırakırız, tevekkül ederiz. Elimizden geldiğince de hayatın her döneminde, bugün, yarın, şu ay, bu ay demeden her zaman hayrı, takvayı gözetelim. Hak kelam Kur'an-ı Kerim'in izinden bir hayatı sürelim. Bakın bu dünyada o kadar fazla olay yaşanıyor ki. İnsanlar hayatını iyi analiz etmeliler. Küçüklüğünüzden şu güne kadar neler yaşadınız? Hatırladığınız veya hatırlamadığınız. Ama hepsini önüne geleceğini düşün. Ona göre yaşa. Sen hatırlamayabilirsin ama önüne geldiğinde onun bir hesabı olacak. Sadece hesabı olduğu için değil. Bu dünyanın amacını anlamak, Yüce Allah'ın rızasına uygun bir hayatı sürmek ne kadar önemli, ne kadar kıymetli ve elzem bir konu. Bunu düşün, anla. İnsanlara bu yüzden söylüyoruz. Emin olun bu dünyada yaptığınız o takvalı işler size kalır. Geçici menfaatler için uğraştığınız zamanlar bir kayıp, başka hiçbir şey değil. Biz bu kadar şey anlatıyoruz. Bu dünyanın geçici menfaatleri değil. Yüce Allah'ın rızası. Her zaman takva. Her zaman Hak kelam Kur'an-ı Kerim'in bizlere söylediği hükümler. İnşallah insanlar bunları düşünür, anlar. Her zaman Yüce Allah'ın farzlarının, dosdoğru hayatın izinden gider. Biz elimizden geldiğince anlatacağız, dilimiz döndüğünce. Biz mükemmel olduğumuz için, kendimizi harika gördüğümüz için değil. Allah'ın izniyle her zaman dosdoğru yaşamaya çalıştığımız ve takdiri de Yüce Allah'a bıraktığımız için söyleyebiliyoruz. Şükürler olsun bizlere bu hidayeti Yüce Allah nasip etti. Herkese nasip olmaz. Bunun mutluluğu da var bizde. Ne olursa olsun bu dünyada ne yaşarsak yaşayalım mutlu olmaya çalışıyoruz. Gerçekten kendimi düşündüğümde hep bir tebessüm var yüzümde. İçimizde fırtınalar kopuyor ama hep bir tebessüm, hep bir mutluluk içindeyiz Allah'ın izniyle. Bunun nedeni de Allah'ın izniyle yaşadığımız dosdoğru hayattır. Elimizden geleni yapıyoruz. Bu konuda netiz. Hak kelam Kur'an-ı Kerim'i okuduğumuzda mutlu oluyoruz. Oruç tuttuğumuzda mutlu oluyoruz. Her an Yüce Allah'ın rızasına uygun sürdüğümüz hayatı düşündüğümüzde mutlu oluyoruz.
Zengin olduğumuzda değil veya makam mevki sahibi olduğumuzda değil. Bunlar için de bu dünyada belli emeğimiz, çabamız var. Yok değil. Herkesin olduğu gibi bizim de var. Olmasın demiyoruz, olsun. Ama her zaman helal olsun. Her zaman Hak kelam Kur'an-ı Kerim'in bizlere söylediği hükümlerin izinden olsun. Bu açıdan da önemli. Bu dünyada zaten her türlü haramda yarışan, her türlü batılda ileri giden kafir sayamayacağınız kadar var. Bizim meselemiz dosdoğru olmak. Hak yolda dosdoğru bir hayatı sürmek. Doğrular yanlışlar bellidir. Kimse bize masal anlatmasın. Bin bir türlü numarayla kendi kendine yorum yapıyorlar. Hak kelam Kur'an-ı Kerim bizlere doğruların yanlışların neler olduğunu söylüyor. Yüce Allah'ın farzları neler bellidir. Namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek, kelime-i şehadet. Bunları hakkıyla, samimi içten bir şekilde yerine getirmek. Bunlar çok önemli. Bunlar insanlar düşünsünler. Ve şu cahilliği de çevremde görüyorum ne yazık ki. Şu ay oruç ayıdır. Şu ay namaz kılma. Şu gün namaz kılarsan daha iyi olur. Ya bu insanlar niye bu kadar cahil? Ben anlamış değilim gerçekten. Yüce Allah her anımızı görüyor. Her anımızdan haberdar. Bizlere şah damarımızdan daha yakın. Bazı günler, aylar tabii ki daha mübarek. Daha büyük sevapları var. Bu doğru ama her an bizim dosdoğru olmamız lazım. Her türlü haramı yap, sonra şu günlerde yaptım mı ben kurtulurum. Böyle bir hayat var mı ya? Bu nasıl bir cahillik? Bunlar münafıkların, Allah korusun kafirlerin vasıfları. Biz bunları da normal göremeyiz. Kendi kendine bin bir türlü yorum yapıyorlar din adına. Bunlar cahil. Cahilliğin sonu da kafirliğe götürür. Kimse kusura bakmasın. Herkes haddini bilsin. Herkes kendi yorumlarıyla hareket edecekse, haşa, hak kelam Kur'an-ı Kerim'in hükümleri niye bize söylendi? Bunu da insanlar sorsunlar kendine. Herkes kendini akıllı zannetmesin. Hükümleri uygulamaya çalışsın. Allah'ın izniyle biz bu şekilde yaşarsak mutlu da oluruz. Her an Allah'ın izniyle hayırda yarışabilirsin. Namaz kılarsın, oruç tutarsın, dua edersin. Bunun zamanı, yeri, tarihi yoktur. Bu cahilliklere düşmesin insanlar. Şu saatte sakın ha şunları yapma, şu ibadetleri yapma. Ya böyle bir cahillik olabilir mi ya? Bunlar nasıl bir cahil, nasıl bir kafirlik içinde ki bunları söylüyorlar. Kendine bir de bunlar din adına bir şey biliyormuş gibi gösteriyorlar. Bunların dini tahrif etmekten, Batılı yaymaktan başka bir dertleri yok. Onu da söyleyeyim yani. Bilerek veya bilmeyerek haramı normal gösteriyorlar. Yanlışı insanları özendiriyorlar. Bunlardan olmayın. Tabii ki bu hayatta ölçülü olmalıyız. Her şeyin aşırısı zarardır. Ama Allah'ın izniyle Yüce Allah'a karşı yapacağımız kulluğun sınırı da yoktur. Yeter ki samimi içten, gösterişsiz, mütevazi bir hayatı sürün. Bu kadar da önemli. İnşallah bu şekilde yaşar ve her zaman hak kelamın hükümlerinin, Yüce Allah'ın sevgisinin izinden giderek bir hayatı süreriz diyorum. Hoşça kalın.